Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem ekmek israfını önlemek, hem bütçemize kar katmak, hem de çok güzel bir tarifle geldim. Bugün sizlere bayat ekmekten tava böreği yapacağım. Bu tarifi denedikten sonra sürekli yapmak için bayat ekmek arayacaksınız. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle böreğimizin iç harcı için bir tutam maydanozumuzu ince ince doğrayıp peynirimizle karıştıralım. İç harcımızı hazırladıktan sonra sosumuz için iki su bardağı süt, iki adet de yumurtayı el çırpıcısıyla çırpalım. Bu arada videolarımı izleyip bana destek veren yerli yabancı tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Gerçekten size hazırladığımız bu kısa videolarda çok emek var. Rabbim bu işi yapan bütün arkadaşlarımın yolunu bahtını açık etsin. Tarifime devam ediyorum. Bir buçuk adet bayat ekmeğimizi dilimleyip küp küp doğrayalım. Doğramış olduğumuz ekmekleri sosumuzun içine atalım. Doğramış olduğumuz ekmekleri sosumuzun içine attıktan sonra hamur kıvamına gelene kadar yoğuralım.
Tavamızı ocağımızın orta ısısına ayarlayarak tereyağımızı eritelim. Böreğimizin yarısını bölüp kaşık yardımı ile tavamıza yavaş yavaş alarak sürekli kaşığın tersiyle bastıralım ve düzeltelim. Hazırlamış olduğumuz peynirli iç harcımızı da dökerek onu da kaşıkla bastırarak düzeltelim. Üstüne de dört dilim tost kaşar peyniri koyalım. Ve geriye kalan börek harcımızı da kaşık yardımıyla her yerine gelecek şekilde bastıralım ve düzeltelim. Ve bütün harcımızı da döküp düzelttikten sonra ocağımızı kısık ayara alarak sürekli kontrollü bir şekilde pişirelim. Dibi tutmasın diye ara ara tavamızın kenarlarını tereyağı ile yağlayalım.
Böreğimizin alt kısmı piştikten sonra çevirme kapağı veya e, servis tabağıyla da çevirebilirsiniz. Diğer yüzünü pişirmek için çevirelim. Ve gördüğünüz gibi böreğimiz nar gibi kızarmış. Ve diğer yüzünü de tereyağıyla yağladıktan sonra pişirelim. Dumanı üstünde mis gibi böreğimiz yemeğe servise hazır. Kim der ki bayat ekmek? Siz söylemezseniz kimsecikler bilemez. Bir videomun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.